Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizinle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar aksın ve yağsın hepinizin hayatına. Şimdi Satürn'ün etkilerinden bahsetmek istiyorum. 2024'ün Kasım'ının ortasından itibaren Satürn düz dönecek ve 2025'in Mart ayında ev değiştirecek ve 2025'in Mayıs Haziran'ına kadar olan süreçte özellikle zorlayıcı bir etkisi var. Çünkü Satürn hangi evlerden geçiyorsa ve özellikle nereden geçiyorsa onunla ilgili bir öğreti, onunla ilgili bir ders, onunla ilgili bir farkındalık sürecinin içinden özellikle geçiriyor ve öğretiyor. Bunu da bir taraftan fark etmek ve bilmek gerekiyor. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi Satürn, şimdi bunu negatif bir şey olarak algılamayın. Bilirseniz ona göre bunun gelip geçici bir şey olduğunu bilirsiniz ve ona göre daha sonrasında yönetebilirsiniz. Neyse, bu başta çok kişi dinlemiyor. O yüzden özellikle direkt burçlara geçiyorum. Şimdi Koç burcu. Koç burcu ile ilgili Satürn hangi alanlarda özellikle olumsuz yönde etkileyecek? Açıkçası Koç burcuna baktığımız zaman Satürn'ün o kadar yoğun bir olumsuz etkisi yok. Çünkü daha çok hatta Koç burçlarının düşmanlarını daha çok etkisiz hale getiriyor. Çok ciddi anlamda koruma veriyor. Ama ev ve anne konularıyla ilgili Koç burçlarının bazı sıkıntıları, bazı endişeleri, kaygıları ya da gerginlikleri olabilir. Bir taraftan da beraber çalıştıkları insanlar ve yatırımlarından elde edecekleri kazançlar, bazı sağlıksal konularla ilgili gündemleri özellikle var. Onu söyleyebilirim. 7, 8, 9, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Evet, bir taraftan da özellikle bazı finansal konularla ilgili gündemleri var. Ama genel olarak bütün burçların içinden baktığımız zaman Koç burcu en az etkilenen burçlardan bir tanesi. Onu bir kere başlıca söyleyeyim. Koç burcunun arkasından, yani hangi alanlarda olumsuz yönde etkilediğinden sadece bahsediyorum. Çok kısa, diğer ayrıntılı şeylere girmiyorum. O kadar. Özellikle bunlarla ilgili, o yüzden Koç burçlarının bütün bu alanlarla ilgili daha dikkatli olması lazım, daha farkındalık içinde olması lazım ve gelip geçeceğini de özellikle bilebiliriz. Ve daha sonrasında da bunların da hepsini de tamamen bir öğreti, bunlarla ilgili bir öğreti, bir ders, bir farkındalık sürecinin içinden geçirecek. Şimdi Koç burcunun arkasından baktığımız zaman Boğa burcu. Boğa burcu için nasıl bir süreçten geçiyor? Boğa burcu için özellikle arkadaşları, arkadaş ilişkileri, iş hayatından elde edecekleri kazançlarla ilgili bir öğreti ve bir ders sürecinin içinden geçiriyor. Bazı evrak kağıt işlemleri, ailesel konular ve yatırımlarla ilgili de bazı gündemleri, bazı konuları var. Onun haricinde de baktığımız zaman İlişki, evet, Boğa burçlarının ilişki hayatıyla ilgili de özellikle yaşadıkları bazı öğretiler, bazı dersler var ama yani buralarda bazı öğretiler, bazı dersler veriyor. Birazcık zorluyor diyebiliriz. Sonrasında gelecek, geçecek ve bitecek. Arkasından Boğa burcunun arkasından İkizler Burcu. İkizler Burcu'na özellikle baktığımız zaman bir taraftan iş hayatıyla ilgili, özellikle iş hayatıyla ilgili daha zorlayıcı bir sürecin içinden geçiriyor ve iş hayatıyla ilgili itibarı, dışarıya karşı görünürlüğü, bilinirliği, farkındalığı tamamen bunlarla ilgili bir öğretiden geçiriyor. Bunlarla ilgili sınavlar, dersler, çeşitli süreçlerin içinden geçirdiğini ve geçireceğini özellikle vurgulayabiliriz ve söyleyebiliriz. Arkasından baktığımız zaman İkizler Burcu'nu söyledik. İkizler Burcu'nun arkasından Yengeç Burcu. Yengeç Burcu özellikle evet, Yengeç Burcu özellikle devlet, baba, mahkemeler, davalar, akademik konular, üniversiteler, daha çok bunlarla ilgili sınavlar ve bir öğreti sürecinin içinden geçiyor. Daha çok mahkemeler ve devletle ilgili ve babayla ilgili, eğer ki babanız yoksa babadan gelen karmik konular, onlarla ilgili öğrenmeniz gereken şeyler, fark etmeniz gereken süreçlerin içinden de geçtiğini özellikle vurgulayabiliriz. Ama yengeç burçları birazcık zorlanıyorlar. Özellikle ay burcunuz yengeçse duygusal olarak da zorlandıkları bir sürecin içinden geçtiklerini söyleyebilirim. Yengeç burcunun arkasından Aslan burcu. Aslan burcu tamamen finansal konular, eşinden, işinden, ailesinden, başkalarından gelen para ve gelecek olan para ve bütün finansal konularla ilgili birazcık zorlayıcı bir sürecin içinden geçiyor. Başkalarından mesela almak istediği para vardır, gelecek bir para vardır. Bunlarla ilgili de endişe, kaygı yaptığı bir sürecin içinden geçtiğini söyleyebiliriz. Aslan burçları için. Aslan burcunun arkasından Başak burcuna gelelim. Başak burcu tamamen ilişki <laughs> hayatı ile ilgili ve ilişki hayatında kişiler ve karşısında kişilerle ilgili bir sınav ve bir sürecin içinden geçiyor. Ama sonrasında kesinlikle çok daha rahatlayacak. 2025'in Mayıs'ından sonra özellikle tamamen ilişki hayatıyla ilgili sıkıntılı sürecin içinden geçecek ve bitecek, düzelecek. Ama bu süreçte ilişki hayatıyla ilgili bir sınav veriyor, bir öğreti veriyor ve çeşitli dersler alıyor orada Başak Burçları. Başak Burcu'nun arkasından gel gelelim Terazi Burcu'na. Terazi Burcu eşinden özür dilerim. Terazi Burçları İş hayatındaki insanlar, annesinin ailesi, hizmet aldığı insanlar, evcil hayvanlar, bazı sağlık konuları, yatırımların elde edeceği kazançlar ve başarı konuları ile ilgili bir sınav, bir öğreti, bir ders ve biraz zorlandığı bir sürecin içinden geçtiğini gösteriyor ama sonrasında kesinlikle özellikle 2025'in Mayıs-Haziran'dan sonra düzelecek, toparlayacak, çok daha iyi bir noktaya doğru kesinlikle gidecek ve çok daha iyi olacak. Terazi burcunun arkasından baktığımız zaman akrep burçları, burçtaşlarım benim, canım burçtaşlarım. Akrep burçları özellikle yatırımlar, kendisine romantik olarak çok yakın olan insanlar, yatırım yaptığı, emek harcadığı özellikle konular, bunlarla ilgili daha çok bir sınav, bir öğreti, bir ders sürecinin içinden geçtiğini söyleyebiliriz. Sonrasında tamamen çok daha iyi, çok daha güzel, çok daha pozitif bir sürecin içinden geçecekler. Ama biraz hayatın eğlencesi, keyfi, yani burada birazcık akrep burçları, özellikle çocuğunuz varsa çocuk konusu, yatırımlarınız varsa yatırım konuları, romantik ilişki hayatınızda birisi varsa o, onlarla ilgili özellikle bir öğreti, bir ders sürecinin içinden geçtiğinizi söyleyebiliriz. Ama çok kötü değil, iyi olacak, düzelecek, çok daha iyi bir noktaya doğru kesinlikle akrep burçları için de gideceğini, düzeleceğini söyleyebiliriz kesinlikle. Bir taraftan tabii akrep burçları için baktığımız zaman devlet, mahkemeler, akademik konular, direkt kendisi, bunlarla ilgili de bir öğreti, bir ders sürecinin içinden geçiyor. Evet. Akrep burcunun arkasından gel gelelim Yay burcuna. Yay burcu tamamen ev, toprak, anne, sevgi, araba, kalp konularıyla ilgili bir süreçten geçiyor. Annesiyle ilgili gündemler, annesiyle ilgili konular, annesiyle ilgili olaylar, anneden gelen olaylar, anneyle ilgili olanlar, ev, yaşadığı alan, güvenlik alanı, bunlarla ilgili de bir öğretiden, bir dersten ve bir sürecin içinden geçtiğini kesinlikle vurgulayabiliriz, söyleyebiliriz çok rahat bir şekilde yay burçları için. Arkasından Oğlak Burcu. Oğlak burçları için tamamen evrak, kağıt işlemleri, kısa seyahatler, aile, ondan sonra kendinden küçük kardeşler, ailesel konular ve teknolojik bazı konularla ilgili bir öğreti, bir ders sürecinin içinden geçtiğini de özellikle vurgulayabiliriz. Arkasından yayı söyledik. Oğlak Burcu'nu özellikle söyledik. Gel gelelim Kova Burcu'na. Kova Burcu tamamen para. Kasasındaki para, birazcık da cinsel hayatı, erken çocuk dönemiyle ilgili bir öğreti sürecinin içinden bir taraftan geçiyor. Onu da vurgulamak ve söylemek istiyorum.
Erken çocukluk dönemiyle ilgili mesela terapiler, onlarla ilgili dersler, öğretiler, bu tarz şeylerin içinden geçmeleri son derece pozitif ve olumlu yönde etkiler. Ve Balık burcu. Balık burcu tamamen kendisi ve kendisiyle ilgili olan süreçler ve bununla ilgili öğretiler ve derslerin içinden de geçtiğini özellikle söyleyebiliriz. Balık burcunun çok ciddi anlamda burada bir ders ve bir öğreti süreci var. Yani birazcık birinci evde olduğu için tabii biraz çok zorlanmış, çok sıkıntılar, çok problemler çekmiş, çok duygusal olarak, zihinsel olarak her yönden çok zorlandığı bir süreç. O yüzden balık burçları kesinlikle bol bol terapiye gitmeli, bir farkındalık içinden geçmeli, çeşitli derslere, öğretilere kendisine yönlendirmeli, seminerler, kurslar almalı ama mutlaka mutlaka bir terapist olmalı ve bol iyilik yapmaya yönelmesi lazım. Çünkü burçların içine baktığımız zaman 2023'ün Ocağı ile 2025 Mayıs arasında en çok zorlanan burç balık. Çünkü Satürn direkt birinci evinde. Özellikle Ay burcunuz balıksa, yükselen burcunuz balıksa ya da güneş burcunuz balıksa çok zorlandığınız bir sürecin içinden geçtiğinizi söyleyebiliriz. Evet canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Hayatınız mucizelerle dolsun. Hepinizi çok seviyorum. Sizi seven bir can. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar. Bay bay.